Teklif bekliyor. Yeni sezonda hem yerli ağırlıklı hem de maliyeti daha düşük bir kadroyla mücadele etmeyi planlayan ve lige verilen arada çalışmalarına başlayan Galatasaray'da gözler Belhanda'ya çevrildi. Yıllık 5 milyon euroya yaklaşan maliyeti kadar performans olarak da teknik heyeti tatmin edemeyen yıldız futbolcu, Galatasaray'ın yeni planlaması için kritik önem taşıyor. Sarı Kırmızılılar Belhanda'yı satıp yeni transferler için bütçe oluşturmak istiyor. Yönetimin şu ana kadar çalışılan menajerler kadar özellikle güney ülkelerine futbolcu alışverişi yapan temsilcilerle görüşerek Belhanda'yı satmak istiyoruz, bize teklif getirin mesajını ilettikleri ifade edildi. Galatasaray formasıyla 95 resmi maça çıkan Belhanda 12 kez fileleri havalandırıp 19 asist yaptı.